Pilot olana kadar her gün bir video çekiyorum. Gün 17. Bugün halk arasında kara kutu olarak bilinen sistemleri konuşuyoruz. FDR ve CVR. İsimleri kara olsa da bu kutular aslında turuncudur. Çünkü kazalardan sonra kolayca bulunabilmeleri gerekir. FDR yani uçuş veri kaydedici, irtifa, hız, yön, yakıt akışı, motor gücü gibi yüzlerce veriyi saniye saniye kaydeder. CVR ise yani Cockpit Voice Recorder, kokpitteki sesleri, pilot konuşmalarını, ortamdaki sesleri ya da mikrofon kayıtlarını 4 ayrı kanaldan kaydeder. Bu iki cihaz çoğu uçakta artık tek bir ünitede birleşmiş halde genellikle uçağın arka kısmında yer alır. Çünkü uçağın arka bölgesi kazalarda en az zarar gören yerdir. Her kara kutu 3400 G'ye kadar darbelere, yüksek ısıya ve denizaltı basıncına dayanıklıdır. FDR ve CVR su altına düştüğünde otomatik olarak sinyal gönderen cihaz, üzerinde bir ay boyunca sinyal gönderen ULB cihazı bulunur. ULB, Underwater Locator Beacon. Su altı konum belirleyici, işaretleyici diyebiliriz. Modern FDR'lar son 25 saatlik uçuşu, CVR'ler ise son 2 saate kadar sesleri saklar. Bu kayıtlar sadece kazalarda değil, rutin bakımlarda ve performans analizlerinde de aktif olarak kullanılırlar. Ve bu kayıtların pilotlar tarafından silinmesi mümkün değildir.